Ses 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 ses. Başladık herhalde. Merhabalar herkese, Buğra burada dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Her zaman olduğu gibi karşı karşıya son durum değerlendirmesini yapacağız. Anlamaya çalışacağız son durumun ne olduğunu. Bitcoin'de bir dönüşüm söz konusu. Güzel bir hareket geliyor. Obo iptal olacak mı? Değil mi? Esas soru bu. Şimdi kısa vadede baktığımız dünyada bugün kapanışla birlikte yeni yıl, yeni veriler gelecek. Ve bu verilere göre daha net konuşabileceğiz ama şöyle bir baktığımız dünyada bir kere kıramadı, bir daha kıramadı, bir daha kıramadı gibi yaptı, kırdı gibi bir durum söz konusu. Aşağı indi, ezildi, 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 dönüyor gibi yaptı, döndü, bir daha fake out attı. Şimdi dönüyor mu? Esas soru bu. Dikkat ederseniz. Dönecekse çok hızlı dönmeli muhtemelen. Hani öyle çok bekleme yapmaz ama muhtemelen şey olacak. Bu C P R indikatöründe vesaire gelen yeni veriler eşliğinde bir geri çekilmeden sonra bir daha harekette geliyor olabilir. Ona göre bakacağız. Yani duruma göre hareket edeceğiz. Bugün yeni veriler geliyor dediğim gibi. O veriler eşliğinde aksiyon olacak. Şimdi genel hatlarıyla başka hangi pariteler gözüküyor? Önceden botun baktı. Sandbox ilginç gözüküyor. Sandbox botun girişi güzel yerde girmiş. Ee, bunlarda da hareket olabilir. Yani bayağıdır yeşil alanda oturuyor dikkat ederseniz. Bir dominansa bir bakalım. Dominans nasıl gösteriyor diye kendini. Şimdi dominansta Bitcoin pozisyonu olması gerekiyor gibi gözüküyor genel hatlarıyla. Hani Bitcoin bazlı bir hareket söz konusu olabilir. Değil mi? Yani baktığın zaman Bitcoin dominansında birazcık daha yukarı banda doğru alabilir. Yeniden önceki test ettiği direnç seviyesine doğru bir daha bir alım söz konusu olabilir. O sebepten altcoin'lerin hepsi yükselecek diye bir kaide yok. Bitcoin bazlı bir hareket de olabilir yani. Şimdi burada en önemli durum Ethereum Bitcoin'in ne yapacağı bence. Ethereum Bitcoin de bir aşağı bir yukarı hareketler devam ediyor. Şu anda hafiften aşağı doğru inmiş hatta. Gene destekten seker gibi gözüküyor Ethereum Bitcoin. Yani bu son hareket Bitcoin bazlı bir hareket oldu. yüzde üç nokta otuz dokuz attı. Bunun oluyor oluşu net olarak pozitiftir. Onu söyleyelim yani. Bitcoin bazlı bir yükselişin oluyor oluşu net olarak pozitiftir. Sadece bütün piyasa için. Altcoin'lerin bazıları hareketini yapabilir. Bazıları hareketi yapmayabilir. O yüzden yakın vadede takip etmek gerekiyor bu olayı. Dediğim gibi yani bugün yeni veriler gelecek. Kapanışla birlikte. Bugünkü kapanışı yorumlarız gene. Kapanışın ardından yeniden aksiyon planı alınabilir. Aylık kapanış geliyor çünkü çok önemli.
Yeniden planlamalar, seviyeler değişebilir. Seviyeler muhtemelen yukarıda olacak bir nebze daha olsa. Hani bu seviyeler olur mu olmaz mı bilmiyorum da yukarıda muhtemelen açılacak gibi. E, test edilmesi gereken seviyeler, ona göre yeniden aksiyon planı alınabilir. Ama şu an için baktığımızda O B O'nun genel hatlarıyla trendin kırılmasıyla birlikte fake out'a döndüğünü görebiliyoruz. Yani dünkü dört saatlik kapanışta da baksanıza burada nasıl oynadılar herkesle yani. Böyle böyle bir oyun yok burada. Yani tam kapanış geliyor, yukarıya alıyor, bir daha aşağıya alıyor, aynı seviyeyi test ediyor. Sonra çıkıyor, bir daha alıyor aynı seviyeyi. Şimdi yukarıya alıyor. Dikkat ederseniz. Yani acayip bir oynama var burada yani. Tek mum gelmiş gene. Umuyoruz ki bir daha tek mum gelmez. Böyle negatif mumları görmeyiz de sıkıntı ortadan kalkar diye umuyoruz. Bunun için de Bitcoin bazlı bir rally gerekiyor bence. Yani bütün piyasada. Böyle bir hareket aksiyon geliyor olsaydı mantıksal ve rasyonel olurdu diye düşünüyorum açıkçası. Bitcoin bazlı bir rally. Değil mi? Hacim de fena değil. Aksiyonun o şekilde dönüyor olması lazım. Yani bu O B O'nun, konuştuğumuz O B O'nun yeniden gün yüzüne çıkmıyor olması lazım. Bu O B O'nun çıkış sinyali gene doksan iki bin doların kırılmasıyla söz konusu olur bir daha. Artık kaç kere aynı seviyeden döndü. En son doksan iki bin doları ilk defa test etti. Yani ilk defa diğer testini burada yapmıştı. Burada test edemedi. Burada da edemedi. İlk defa dün etti esasında. Testini otuzunda etti yani. O sebepten bunu net olarak pozitif olarak yorumluyorum. Onu söyleyeyim. Hatta seviye olarak, hedef olarak yüz sekiz bin üç yüz dolar var ama rakamlar değişecek şimdi yeniden. Yani gündelikte, yani bugünün kapanışına kadar yüz sekiz bin dolar hedefi var. Yani orası gelir mi bir anda onu bilmiyorum da. Ee, baktığımızda yeni yılda yeni hedefler gelecek. Onu söyleyeyim ama şu anda mesela önümüzde bir hafta falan daha oturuyor olsaydık ya aylık kapanışa yüz sekiz bin doları çok rahat söyleyebilirdik yani. Ama şu an için dediğim gibi bu verileri bir daha yorumlamak gerekecek yeniden konuşabilmek için. Şu anda olay biraz daha pozitife doğru dönmüş vaziyette. Others nokta D var. Ona bir bakalım. Others nokta D. Şimdi bunda da net olarak muhtemelen pozitif bir veri var.
Others'ın dominansını söylüyor. Yani Bitcoin harici top, on, top ondaki coinlerin haricindeki dominansı sorguluyor. Bunda da yükseliş oluyor oluşu altcoin'ler için net olarak pozitif ama ben size söyleyeyim, hani Bitcoin bazlı bir hareketin oluyor oluşu daha net olarak pozitif olurdu. Yani Bitcoin'in dominansının yükseliyor oluşu Bitcoin'le birlikte daha net olarak pozitif olurdu diye düşünüyorum. Bugün Pepe çok güzel bir hareket yapmış. Tabii böyle hareketleri görüyor oluşumuz da Pepe'de de hedef çok yukarıda. Böyle hareketleri görüyor oluşumuz da net olarak pozitif piyasa için. yüzde on dörtlük bir hareket var. Yani eski moduna girdiğini gösteriyor esasında bir nebze de olsa. Onu söyleyeyim. Hani kapıyı açtılar galiba. Böyle bir durum var. Yani yirmi birindeki kapıyı kapatan bir daha kapıyı açtı gibi bir durum var. Onu söyleyeyim yani. Umarım kapı açık kalır. Ee, son durum budur. Başka eklenecek bir şey yok. Kapının açık kalması temennisiyle. <laughs> Umuyoruz ki bir daha yukarı aşağı formasyonları attırıcı sıkıntılı bir piyasa olmaz. Yani bunu temenni ediyoruz. yirmi birinden beri çok bir aşağı bir yukarı hamleler geliyor dikkat ederseniz. Bir aşağı vuruyor, bir yukarıyı vuruyor, bir daha aşağıya vuruyor falan. Eğer kapıların açıldığı bir sürece doğru girdiysek altcoin'lerde de gene hani yükselenler vesaire olur da benim dediğim gibi yani dominans bazlı bir yükseliş oluyor olsaydı Bitcoin'in kendi başına bir hareketi tadından yenmezdi. Çok daha güzel olurdu. Aynı şekilde hani olacaksa Ethereum bazlı bir hareket de olabilir. Hani öyle bir hareket olsaydı daha da güzel olurdu. Açıkçası sadece Ethereum'un böyle yükseldiği. Bitcoin'in de yükseldiği ama Ethereum'un mesela daha fazla yükseldiği bir gerçeklik. Mesela öyle bir şey olsaydı daha da güzel de olurdu yani. Ama bu işin sağ solu belli olmuyor. O yüzden portföyü yapmak gerekiyor. Portföye bölmek gerekiyor. Bitcoin, Ethereum şeklinde bir portföy yapıp bir de almak istediğiniz altcoin'leri de koyup ufak miktarlarda bir portföy yapmak gerekiyor yani. Bütün dünya Bitcoin için iki bin yirmi beş yılında oldukça umutlu. Bitcoin tarafında yeni yılda yeni hedefler gelmesi halinde öncelikle hangi alanlar gelecek vaat ediyor? Yani Bitcoin'in kendisi vaat ediyor. Değil mi? O kadar çok Bitcoin topladılar ki demek ki Ocağın yirmisi itibariyle, yani Bitcoin iki bin yirmi beşe daha girmemişken yüz bin dolar oldu. Trump başkan olacak, Bitcoin'i destekledi. Ocağın yirmisi geliyor. Bitcoin doksan iki bin dolarda fake out Obama atıyor. Yani bunu mu görüyoruz yeni yıla girerken?
Yoksa Obo gelip yetmiş beşe ineceğiz mi? İnemedi bir türlü. Yani inecek olsaydı iner. Adam buradaki dibi kırdırmadı arkadaşlar. Yani şurada alan oyuncu dibi kırdırmak istemedi. Piyasayı kötü bir moda soktu. yirmi birinden beri bir dokuz on gün içinden geçti piyasanın. Şimdi de trendi kırdırıyor. Hafiften de hacim var. Hacim de azalmış. Hafta sonu oyunları dönüyor. Yani de, ne diyebiliriz ki buna? Şimdi ne diyelim yani? Tek mum geliyordu. Buradaki piyasada yüzde beş yirmi iki geldi. Ondan sonra dört altmış attı tek mumla. Ondan sonra döndü piyasa zaten. Dikkat ederseniz. Değil mi? Yani piyasa böyle döndü yani. Buradan beridir de bayağı aşağı yukarı oynuyor. Kapılar açıldı gibi bir durum var yani. Ben öyle görüyorum açıkçası. Güzel bir süreç olabilir yani önümüzdeki süreç. Ee, bakalım göreceğiz olup olmayacağını. Olması temennisiyle, olmayacaksa yetmiş beş bin dolar setup'ı doksan iki bin dolarda gelecek gene. Şu andaki veriyle. Değil mi? doksan ikinin kırmasıyla gelecek. Bakalım. Umuyoruz ki dönmüştür. Değil mi? Herkesin umudu bu yönde. Dönmüştür. Çünkü içeride kalan, spotta kalanlar da çok oldu muhtemelen. Şimdi altcoin'ler de zaten canı çıktı. Yani AVAX'a bakıyorum otuz yedi dolarda. Yani kırk iki dolarda alıyor olsam bile aşağıdasın bayağı bir. Hani bir kere daha yetmiş beş yetmiş altı geliyor olsa nakatı yiyecektin ama adam Allah'tan sana getirtmedi onu. Yani geliyor olabilirdi. Ben mesela Ripple'a bakıyorum. Bak açık olarak söyleyeyim. Ripple'da mesela böyle bir knockout geliyor olsaydı Bitcoin'de, samimi olarak söylüyorum, bunu mezara kadar shortlayabilirdik yani. Hani bunu vuracağımız seviye bir doların altı falan olur. Bunun diğer ismi Cripple zaten. Ben hiç de sevmiyorum bu projeyi. Ben başından beri söyledim size. E, yani mezara kadar shortlayabilirdik bunu. Onu söyleyeyim yani. Anladınız mı? E, çünkü zaten pump'ını yapmış yani. Baksana Bitcoin bazında da kötü gözüküyor. Bitcoin yetmiş beş setup'ı doksan ikiden geliyor olacağı gerçekliğine giriyor olsaydık, samimi olarak söylüyorum, bu proje bir doların altını görürdü çok rahat yani. Direkt şak diye tek mum hepinizi patlattık. <laughs> Ne oldu burada, dolandırıcılık hikayesi diye Bitcoin'in manşetlerini görürdünüz yani. Onu söyleyeyim. Çok net bir bilgi. Kesin ve net bir bilgi yani bu. O yüzden ucuz yırttı çoğu oyuncu gibi şu anda. Yani ucuz atlattı. Buradaki dibi alan oyuncu bırakmıyor piyasayı. Onu söyleyeyim. Yani bırakıyor olsaydı çoktan bırakırdı yani. Bırakmıyor. Ha, bırakmıyoruz dedi diye olur mu? Yeni yılla birlikte. <laughs> Oluyorsa doksan iki stop'u var. Yapacak bir şey yok. Ben dün söyledim hani. Baksana böyle bir mum attı ya. Hani piyasada bana kimse teknik çalışıyor diyemez zaten. Kimse bunu inkar edemez yani böyle bir süreçte olduğumuz. Biz bunu söyledik. Dedik sıkıntı, panik, endişe var, biz yokuz. Dedim ben altına geçiyorum. Bırakın bu şeyleri, dünyayı. Ben hala, ben açık söyleyeyim size, ben pozisyonlarımın çoğunu altında tutuyorum. Her ne kadar bot şu anda hani işlem açmış olsa da ben yokum yani. Kripto para çok güven kırdı ya. Hani dedi ki her şey olabilir abi burada. Bize bunu söyledi hani. Şunla da söyledi.
Şunda da söyledi. Şuna dedi ki ya bu iş yani cidden kumara döndü dedi yani. Bakın. Yani harbi samimi olarak söylüyoruz. Ee, bu en sonki dönüşüm tamam dönebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şu aksiyonla birlikte, yani şuradaki aksiyonla birlikte, bakın şuradaki aksiyonları inceledik ya. Bu işin tersi pistir. Adamlar piyasayı tutuyor. doksanın altını istemiyorlar. O yüzden doksan beş beş yüzdeyiz. Haberiniz olsun dedi yani. Ben bunu görüyorum. Rally devam ediyor dedi Bitcoin'de. Ben bunu görüyorum arkadaşlar piyasada. Yani bu alıcı baskısıyla mı oluyor artık, nasıl oluyor? W'ya döndü yani piyasa. Yani o sebeptendir ki hani şey yok. Eskisi gibi tehdit unsuru yok. yirmi birindeki gibi bir olay da yok. Bence kapılar açıldı şu anda. Akın akın giriyor insan. Ama ben yokum. Yani gene de girmeyeceğim. Yani portföyün e, yüksek tutarını çekmiş vaziyette bekliyorum. Girmeyi de planlamıyorum yani. Benim girmem için anca bunun yetmiş beş bin dolara iniyor olması lazımdı. E, inmedi. E, inecek gibi de gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. Yani böyle bir kayım senaryosu vesaire gelirse anca altındaki parayı sokarım bir daha. Yoksa ben alacağımı aldım yani bir daha. Bir daha artık hani şey yapmaya gerek yok. Aynı sulardan bir daha geçmeye gerek yok. Hani gidip altcoin'e girmeye gerek de yok bu parayla çok da. Açıkçası. Yani alırsam Sandbox'ı alırdım ben. Onu söyleyeyim. Sandbox'a girerdim. Hani diyordum o zaman hani tek bir şeyim var. Şansım var. Hangi şanstan yürürüm? Giderim Sandbox alırım yani. Onu söyleyeyim. Hani Metaverse'den milletin girdiği bir Metaverse bayağı düşmüş. Hani bayağıdır da yatay gidiyor. Şöyle bir buçuğa ikiye böyle bir iğneler miğneler bir şeyler gelirse çıkıp okutabileceğim, hani böyle beş altı eksi vurup çıkayım diyorsanız eğer girebileceğim ürün Sandbox'tır yani. Onu söyleyeyim. Ben olsam Sandbox'a girerdim. Ama girmiyorum. Haberiniz olsun. Yani sokmayı da planlamıyorum o parayı. Herkesi dolandırdılar hikayesi var. Gene öyle oldu. İki katı geldi. Şak diye aşağı düştü. İkinci, üçüncü ayakta artık e, harekette e, ben olmayacağım. Aramızda olmayacağım yani maalesef ki. Ben ikincide çıkmış olacağım. Ama yapacak bir şey yok. Yani ben çıktım diyor diye gidiyorsa da gitsin yani, umurumda değil. Yani bu çünkü çok riskli bir piyasa. Riskli piyasaya ben sokmak istemiyorum. Ben ne yapacağımı söyleyeceğim. Muhtemelen de çalışacak, haberiniz olsun yani. O yüzden Sandbox hazır ben girmiyorken girin. Ee, güzel sonuçlar verebilir diye düşünüyorum.
Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de de aynı durum geçerli. Dünkü nasıl oynadıklarını gördüğünüz piyasayla. Yani bir aşağı bir yukarı. Bu kapılar açıldı. Bir daha oynama yaparsa e, buralardan yapar mı oynamayı? Yani çok oynayacağı benzemiyor bu. Hani barikatlar açıldı gibi bir hava var. Değil mi? Yani dün düşüyor olsaydı şu anda mesela hala düşüyor olması lazımdı. Yapamadılar herhalde. Eli ayaklarına mı dolaştı? Ne oldu anlamadım ben orada. Yani şu dibi alan düşürmek istemiyor yani. Ben öyle görüyorum. Şurayı alan. Yoksa bu çoktan düşerdi yani. Baksana çok oynamışlar bunda. Acayip bir oynama var burada. Yani yukarı çıkıyor bir daha aşağı iniyor, oynuyor sürekli. Yani şuradaki oynamaya bakın hele bak. Şurada da ya ben dedim ki mesela dün baktım tabloya, inceliyordum. Ben yokum zaten, hani girmiyorum. Altına aldım, stabil bakıyorum ya. Ya dedim bunu yapan adam, şunu yapan adam aynısını burada da yapar dedim. Keza da yaptı. Ondan sonra yukarı vurdu, trendi kırdırdı. Şimdi de kapıları açıyorum diyor muhtemelen yeni yılla birlikte. Ee, öyle bir görüntü var yani benim gördüğüm. Korkanları dışarı alalım dedi aynen. Yani piyasa yirmi bir itibariyle herkesi sildi süpürdü kaldıraçlı işlemlerden. Bir yukarı bir aşağı attırdı. Şimdi kapıları açıp yeniden hani hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Oturabilirsiniz. Buğra Sukas şöyle alalım hemen. Onur konuğumuz, teşekkür ediyoruz. Hemen oturduk, biz de konuşuyoruz masada şu anda. Kartlar dağıtıldı. Ben dedim ki ben yokum abi, sıkıntı yok. Bana büyük kart verme. Ben yokum. Benim benim kartım bu binadan dışarıda. Yani ben çiplerimi başka yere aldım yani çoktan. Ben orada gösterdiğim elle oynayın siz. Takılın. Önemli değil. Yani yirmi bir itibariyle bunu eğer kasino içerisinde yapılabilecek güç varsa adam bizim tersimize oynayıp tak diye bütün her şeyi elimizden alabilme gücüne de sahip. Keza bunu iki kere yaşadık. Gerek yok daha fazla heyecana yani. Anladınız mı? Risk çok fazla bu piyasada. Yani bunu bir kez daha kanıtlamış oldu bize bütün piyasa. Keza bu sayede iki x üç x e hemen gelebiliyor. Anladın mı? Yani o yüzden ben diyorum ki yapacak bir şey yok. <laughs> Yani böyle bir dünyadayız. E, en iyi şekilde oynamaya çalışıyoruz. O yüzden ben öyle görüyorum yani. Hani bu sayede de güzel bir şekilde vuracağız diye düşünüyorum açıkçası. Kartlar dağıtıldı arkadaşlar. Çay kahve verin arkadaşlar dediler. <laughs> Tabii canım, her şey öyle. Ben de adam şeyle yiyor. Hani bir tane şey var ya, adam geliyor kasinoya şey yapıyor. Tost yiyor sürekli, sigara istiyor falan. Yani o moddayım ben. Onu söyleyeyim yani. Başka bir açıklaması yok bunun yani. Ben ciddi samimi olarak konuşuyorum ama o moddayım yani. Hani gerek yok. Yiyebileceğinizi yiyin. Alabileceğinizi alın yani. O moddayım. Çünkü bunun tersi pistir. Ha, şu anda tabii herkese çay kahve veriyorlar.
Ama onu fazlasıyla alabilirler. Şimdi tabii veriyorlar. Onu fazlasıyla alacaklar gene. O yüzden alabileceğinizi alın yani. Genel hatlarıyla. Bekleyin sonra. Öyle bir görüntü var şu anda. Bu önceden öyle değildi. Yani şu civarlardayken öyle değildi. Şimdi öyle gözüküyor. <laughs> Buraya ağlayacaksan oynayalım abi diyor mesela adam. Ya ağlamakla alakası yok. Tekrar giriş seviyesi olarak ne düşünüyorsun buraya? Yani güzel soru mesela. Ya şimdi diyecek pek bir şey yok yani. Bir daha aynı şey yapma anlamı yok. Bir daha aynı şeyleri aynı döngüden geçme anlamı yok yani çok. Bir daha aynı şeyleri yaşamanın anlamı yok. Ya demek ki bu piyasa anında dönebiliyor. Alacağımızı aldık zaten. Sıkıntı, panik, endişe yok yani. Ne diyelim ki? Hani daha fazla denecek bir şey yok. O yüzden altcoin'ler bir süre gitmeden Bitcoin rallisi olması makul diye düşünüyorum ben. Ya benim görüşüm bu yani. Bu doğru veya yanlış bilmiyorum ama bence öyle olması daha makul olurdu yani. Benim görüşüm bu. Hani bu olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama böyle oluyor olsaydı daha iyi olurdu. Nasıl gözüküyor piyasa? Ethereum Bitcoin döndü gibi gözüküyor esasında. Yani o yüzden Ethereum'da da pozisyon alınır, Bitcoin'de de alınır. Yani şey yapmayın. Sadece Bitcoin gidecek, komple Bitcoin'deyim demeyin. Portföy yapın yani. Genel hatlarıyla Bitcoin alın, Ethereum alın. iki üç tane de altcoin'e dizin emirleri. Ben dedim ya Sandbox olabilir dedim. Hani ben giriyor olsaydım Sandbox'a girerdim. Ondan sonra başka neye girerdim? Bir de keke girerdim. Yani bir tane sand alırdım. Bir tane de kek alırdım. Bir tane pasta alırdım. Bir tane de sand alır, kum alırdım. Sand'ın esasında tercümesi kum. Yani kumda top oynuyoruz gibi bir durum. Kumda top oynamalık bir ürün alırdım. Yanına da pastamı alır beklerdim. Yani üzerine de Bitcoin Ethereum'u çakardım. Geçerdim yani. Çok böyle sorgulamazdım yani. Değil mi? Öyle bir görüntü var. O yüzden Bitcoin de tutun, Ethereum de tutun. Ee, üzerine de kendi pastanızı seçin, hangisini almak istediğimizi. Pastadan payımızı alıyoruz gibi de düşünebilirsin. Pastayı alırsın. Bir de kumu alırsın. Geçersin. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır demiş bir arkadaş. Troll. Elon yine yaptı yapacağını. Evet. Resmini Pepe Coin yaptı. Profil resmini Pepe Coin yaptı demiş. Pepe ondan sonra yüzde on dört on beş arttı. Illuvium'u soran biri var. Illuvium da oyun projesi o da.
Bizim az paramız var, ne yapalım hocam, mecbur. Neye mecbursunuz anlayamadım ki. Son durum budur. Gene yayın açacağız, konuşuruz gene yeni veriler geldikçe. Teşekkür ediyoruz yayına katılan herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.